Güneşli günlerde neden kendimizi daha mutlu hissediyoruz? Birçok araştırma bu soruyu farklı açılardan ele aldı ama hepsinin ortak bir sonucu var. Güneş ışığı ruh halimizi doğrudan etkiliyor. Vücudumuz güneş ışığına maruz kaldığında melatonin üretimi durur ve serotonin gibi mutluluk hormonlarının salınımı artar. Melatonin, uyku düzenimizi kontrol eden bir hormondur ve fazla salgılandığında uykulu hissedebiliriz. Ancak güneş ışığı aldığımızda melatonin üretimi azalır ve kendimizi daha enerjik hissederiz. Yapılan çalışmalar, az güneş ışığı alan yerlerde yaşayan insanların daha fazla melatonin salgıladığını ve depresyon oranlarının daha yüksek olduğunu gösteriyor. İlginç bir şekilde, kış aylarında güneş ışığını taklit eden lambalarla tedavi edilen kişilerin mutluluk düzeylerinde artış gözlemlenmiş. Evrimsel olarak güneş ışığına olan bu ilişki hem fiziksel hem de duygusal sağlığımız üzerinde büyük bir etkiye sahip. O yüzden güneşli günler, doğamızın bize sunduğu bir mutluluk enerjisi.